Bu görsel, modern Türk edebiyatının en önemli yazarlarından biri olan Buket Uzuner'in eserlerini ve düşünce dünyasını sembolik bir ağaç motifiyle anlatmaktadır. Eserlerindeki yolculuklar, kadınların dünyası, tarih ve mitoloji gibi temalar, bu ağacın her bir unsurunda hayat bulmuştur. Ağacın kökleri, Uzuner'in edebiyatının temelini oluşturan ana temaları simgeler. Yolculuk ve keşif, köklerin altında yer alan pusula ve harita destesi, yazarın eserlerinde sıkça rastlanan yolculuk, keşif ve farklı kültürlere olan ilgiyi temsil eder. Güçlü kadınlar. Ağacın hemen yanında duran, kararlı ve modern bir kadın silüeti, yazarın romanlarının merkezinde yer alan güçlü, bağımsız ve aydın kadın karakterleri simgeler. Mitoloji ve tarih. Köklerin içine işlenmiş labirent motifi, yazarın eserlerinde sıkça başvurduğu mitolojik ve tarihi unsurları, geçmişin günümüzle iç içe geçtiği karmaşık anlatı yapısını temsil eder. Ağacın gövdesi. Ağacın güçlü gövdesi, eserin yazarı Buket Uzuner'i temsil eder. Onun ismi, Türk edebiyatındaki özgün duruşunu ve özellikle romanlarında kurduğu çok katmanlı dünyayı vurgular. Ağacın dalları, Uzuner'in en önemli eserlerini temsil eden parşömenlerle donatılmıştır. Kumral Ada Mavi Tuna. Sol üstteki parşömende, uçsuz bucaksız mavi bir denizin ortasında, kumral bir adada tek başına duran bir figür. Yazarın bu romanındaki iç savaş ve aşk temasını anlatır. İki yeşil susamuru. Üst orta kısımdaki parşömende, bir nehirde el ele tutuşup oynayan iki yeşil susamuru, yazarın bu eserindeki anneye aşırı bağlılık ve aidiyet duygusunu simgeler. Uzun beyaz bulut, Gelibolu. Sağ üstteki parşömende, Gelibolu Yarımadası'ndaki tarihi siperlerin üzerinde süzülen uzun beyaz bir bulut, yazarın bu romanında işlediği savaşın yıkıcılığını ve tarihin izlerini taşıyan mekanları anlatır. Balık izlerinin sesi. Sağ alttaki parşömende, sudan fışkıran balıklar ve onların izleri, yazarın bu romanındaki mitolojik öğeleri, doğayla kurulan bağ ve bilinçaltının derinliklerini keşfetme temasını vurgular. Bu görsel, Buket Uzuner'in eserlerindeki temel motifleri, edebi dilini ve özellikle doğa, tarih ve insan ilişkilerine olan derin bakışını sanatsal bir dille özetlemektedir.